Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Safranbolu'dayız. Safranbolu hakkında bize şimdi
Safranbolu.
<laughs> Safranbolu hakkında Kübra Hanım bize bir bahsedebilir misiniz? Şurada bir de göstereyim size Safranbolu.
Eski bir tarihe ait olduğunu biliyoruz.
Efendim?
14. yüzyıldan, 13. yüzyıldan itibaren mi?
13.
13.
yüzyıldan beri herhalde.
yüzyıldan itibaren bir oluşum içerisinde.
Evlerin özelliklerinden bahsedelim istersen biraz.
Evlerin özellikleri şöyle: mahremiyete önem verilmesi evlerde.
Hı.
Hiçbir evin penceresinin diğer evin penceresine bakmaması, hep dış cepheye bakması ve her birinin hemen hemen güneş görmesi.
Kapılarında genellikle Osmanlı döneminden kalma bir gelenekmiş bu. Kapılarında bir ince tokmak, küçük tokmak, bir de büyük tokmak olurmuş.
Hı hı, evet.
Küçük tokmak kadınların kullandığı tokmakmış. Büyük tokmaksa erkeklerin kullandığı. 1994 yılında UNESCO tarafından
74 müydü?
<laughs> 94'te UNESCO tarafından dünya mirası kültürünce korunmaya başlanmış.
94.
Dolayısıyla bir çivi bile dahi çakamıyorlar bu evlere.
Şunları biliyor musun?
Neyleri?
Binaların çıkıntılarının altında, o çıkmaların altında olan, çıkma deniyor oraya.
Evet.
Pencerenin altında olan tahtalar var. Onlara ne dendiğini biliyor musun?
Sundurma.
Eli eli belindeler işte onlar.
<laughs> Eli belinde. Aa, eli belinde oradan mı geliyormuş?
<laughs> Evet, eli belinde oradan geliyor. Onlar binayı destekliyor. Camı, o çıkma, sonradan yapılan çıkmayı destekliyor.
Aa,
Sanırım binanın dışındaki resim, figürler diyelim. Onlar da yanılmıyorsam bir 300-400 yıllık.
vardır.
Evet.
Peki eli belinde Türkçe'de nasıl kullanılıyor tam olarak?
Eli belinde aslında eli yok hayır, bu aslında adı buradan geliyor.
Yani bir deyim olarak mı yoksa?
Fakat biz eli belinde Karadeniz'de bak eli belinde çok nasıl eli maşalı anlamında kullanılır.
Heh. Maşalı şeklinde kullanılıyor.
Evet.
Aa, bunu yeni öğrendim. Demek ki buradan geliyormuş. Hakikaten baksana. Elleri belinde bir bayan kadın gibi duruyor.
Evet.
Evet, şimdi evet.
Bu binaya bakalım bir de şimdi.
Mahir Konağı sanırım diğerlerine nazaran daha yeni restore edilmiş.
Evet, mesela şu eski, bayağı bir eski.
Yapısal özellikleri daha farklı. Eski o henüz restore edilmemiş.
Evet.
Fakat az önce önünden geçtiğimiz yerler restore edilmişti. Buranın pencerelerinin yapısal özelliği sonradan daha yeni vakitlerde restore edildiğini hissettiriyor.
Burası da aynı şekilde gösteriyor bize.
Sanırım öyle.
Bence de öyle. Şimdi biz eski çarşıya doğru yürüyeceğiz. Bir yeni çarşı varmış, bir eski çarşı varmış. Eski çarşıya gidiyoruz şimdi. Eski çarşı. Burası değil mi? Eski çarşıydı.
Eski çarşıdayız şu an. Eski çarşı doğallığını korumuş. Zanaatkarları da kalan son zanaatkarlar <laughs> dükkanlarını açmışlar.
Evet. Evet ama sanırım
Esnaf biraz dertli, evet.
pandemiden dolayı olsa gerek.
Esnaf biraz dertli.
Çok fazla kalabalık değil. Hatta hiç kalabalık değil.
Kolay gelsin.
Buyurun, lokum ikram edeyim sizlere.
Aa, teşekkürler, sağ olun.
Şöyle safranlıyı deneyebilirsiniz.
Safranlıyı deneyelim.
Orijinal safran
Safranlı. Teşekkür ederiz.
Çok da misafirperver olduklarını söylemek gerek.
<laughs> Evet. Lokumu meşhur herhalde buranın, değil mi?
lokumu, safran kolonyası, şöyle ondan da ikram edebilirim.
Safran kolonyası ve lokumu meşhur. Güzel mi Kübra?
Çok güzel.
<laughs> Ah, tamam. Teşekkürler.
Bir daha söylüyorum.
Oh.
Çok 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 güzel.
Harika. Ne acaba?
Onlar salep.
Salep mi?
Hı hı.
Aa.
Bunlar bu şekilde toplanılıyor.
Toz.
Evet, ipe diziliyor bu şekilde. Sonra bu değirmende öğütülüyor ve şöyle toz haline geliyor.
Evet, burada bir abi. Oh. Ne yapıyorsunuz abi şu an?
Demir tava gelir deyiminin canlı yayını yaşatıyoruz.
Neyini anlamadım? Demir tavında dövülür. Ha.
Deyiminin canlı yayını.
Vay. Tav dediği ne oluyor yani?
Tav nedir? Sözlük anlamıyla yumuşatmaktır.
Yumuşatmak.
Tavlandı, yumuşadı.
Ha.
Artık şekillendirebiliriz manasındadır. Doğru mu?
Anladım. Doğru. <laughs> Süpersin ya.
O deyimin canlı yayınında bu gördüğün işte.
Bunlar ne işe yarayacak abi?
Bu ecdadın yaptığı eski kapılarda, çift kanat kapılarda bayan erkek kapı tokmakları vardı.
Ha, ha biliyorum, okudum yani.
Duydun. Heh.
Duydum evet.
Şimdi bu yaptığımız
Kapı tokmağı mı bunlar?
kapıların bayan tokmakları.
Bayan tokmağı.
Heh. Bir erkek tokmakları vardır. Yani eve hangi cinsiyet geldiyse o cinsiyet kapıyı çalar ve içerideki hangi cinsiyet çaldığına göre o cinsiyet kapıyı açar.
Hı. Açar.
Diyelim daha doğrusu.
Bu kadınlar için, erkekler için olanı hangisi?
Heh. Erkekler içinde bak orada kilitlerin üzerinde.
Neyin üstünde?
Kilitlerin üzerinde biraz daha ileri gittiğin zaman göreceksin.
Ha şurada. Şunlar.
Elini uzat. Uzat elini.
Şunlar.
Aşağı. Aşağı.
Bu değil mi?
Aşağı.
Bu mu?
Bak onlar.
Oo.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Aleykümselam.
Erkekler için buymuş.
Bunlar da erkeklerin
Bunlar da kadınlar içinmiş.
bunlar.
UNESCO Çilingir unvanını nasıl aldınız peki siz?
Nasıl aldınız? Hiçbir şey tesadüf olmaz. Ne iş yaparsan önce yaptığın işi kabullenmek ve sevmek. Kabullenip sevdikten sonra insan başarılı oluyor.
Evet.
O başarıya da siyasete, torpile gerek yok. Mutlaka birileri onu görüyor.
Evet.
Bizim yaptığımız eserleri de buradan geçen bir UNESCO heyeti, yoldan geçen bir UNESCO heyeti görüyor. Bunu aynı sizin dediğiniz gibi sen mi yapıyorsun? Evet, biz yapıyoruz. Heh. Tescillenecek usta budur.
Seni seçiyorlar yani.
Oyuncak yapan usta budur. Dedikleri işte sonra 8-10 gün sonra bizim belgelerimiz ve kimliklerimiz bu şekilde geldi.
Ne güzel.
Yani nasıl olduğusu tesadüf mü diyelim artık yaptığımız gerçekten samimiyete bağlı.
Samimiyete bağlı bence.
Olan birileri görmesi yani.
İşini sevmek diyorsunuz.
Ya ben onu diyorum yani.
İşini sevmek, işine saygı duymak. Çok teşekkür ederim.
Şimdi de Hıdırlık Tepesi'ne çıkacağız. Gördüğünüz gibi böyle taşlı, yokuş bir patikadan yukarıya çıkacağız. Arkamıza baktığımızda Safranbolu evlerini görüyoruz. Tabii tepeye çıkmak.
Buradan da bu şekilde tüm Safranbolu ayaklarınızın altında. Sessiz.